Suçluluk duygusuna takılma. Senin alışık olmadığın bir şey değil. Ha ama bu sefer kaldıramayacağım. Sırdaşım, dert ortağım, sevgili hemşireciğime kıyamayacağım diyorsan... Bak, bak işte geliyorlar. İkisi orada, git yanlarına dökül. Ne duruyorsun? Git yanlarına dökül. Hemşire koşa koşa odaya dönsün, bebeğin gerçek babasını buldum desin. Ha tabii önce bir suratına tükürsün. Ondan sonra baban Nedim'le Ceren'i boşasın, sizi nikah masasına oturtsun. Gelinim nasıl?
Sen misin? Bebeğin babası. Sen misin?
Örnek bir abla kardeş ilişkisi, gerçekten gözlerim yaşardı.
Bunlar ne konuşuyorlar orada öyle?
E sen sıranı savdın, kardeşim kendini neden bıçakladı diye sorguya çekme sırası onda.
Eğer sensen, eğer annen yine seni kurtarmak için yaptıysa bunu, yine senin yüzünden Nedim'i kurban ettiyse...
Değilim. Bebeğin babası ben değilim.
Olamaz. Nedim olamaz.
Ona söyledin mi? Kaza nasıl olmuş kıza söyledin mi? Cenk!
Agah'cığım bırak ya, görmüyor musun üstü başı kan içinde. Belli ki kazayı görmedi bile. Sen bana bırak. Bırak.